Bu aydan itibaren ağırlaşması beklenen kış koşullarında bizi zor günler bekliyor.
Geldik geleli burada 84'ten beri kömür yakıyoruz, odun yakıyoruz. Güzel kullanırsan bir ton, 1,5 ton yeterli.
Kömür, odun yakmak doğalgazdan daha pahalıya geliyor bence.
İşte doğalgazın işte fiyatları yükseldikçe her bir odadan işte birer tane kıstıkça fatura gene aynı bir fatura geliyor.
1970 lira şu anda maaş alıyorum. Bu maaştan elektrik faturasını ödeyeyim, suyumu ödeyeyim, ne ödeyeyim?
Havaların soğumasıyla faturalar kabarmaya başladı. Yapılan zamlarsa vatandaşların kara kara düşünmesine neden oldu. Özellikle bu yıl elektrik ve doğalgazın yanı sıra odun ve kömüre de yüksek oranlarda zam yapıldı. Artık ısınmak için kullanılan kaynakların hiçbirinin birbirinden farkı kalmadı. Odun ve kömürle ısınmak cazip olmaktan çıktı.
Hayatım boyunca hep soba yaktım. Yazın köye gidiyorum, köyler soğuk, köyde de soba yakıyorum. İsterdim tabii ki sabah kalkıp da sobanın külüyle uğraşmaktansa rahat oturmak varken ne gereği var <laughs> sobanın külüyle uğraşmak.
Geldik geleli burada 70-84'ten beri kömür yakıyoruz, odun yakıyoruz. Güzel kullanırsan bir ton, 1,5 ton yeterli. Ama doldurursun durmadan günde akşama kadar 2 ton, 3 ton da yetmez. Şimdi biz normal yaksak 2-3 binden fazla yakarız. Kömür, yani doğalgazdan çok yakarız. Ama ısınırız en azından yani.
Artıları işte iyi ısınıyorsun, değerlendirirsen üstüne yemeğini yapıyorsun. Gerçi doğalgaz da aynı yani banyonda faydalanıyorsun, tüpünde faydalanıyorsun, doğalgazın faydaları da öyle. Ama kısmet değil işte, bir türlü yapamadık, ne yapalım. Kömür, odun yakmak doğalgazdan daha pahalıya geliyor bence. Şimdi alsam ben 1,5 ton kömür alsam senin deyiminle 6600 lira yapıyor, değil mi? Ama kışın o kadar doğalgaz parası gelmez. Yazın tüpün bir tüp olmuş 185 bin lira. Yani onlar hepsi eksi <laughs> bizden.
Kömürü koyuyoruz. Alttan zaten karton marton koyuyoruz. Yanıyor, tutuşuyor. Kömürde de kirlenir. Doğalgazda daha çok kirleniyor aslında. Bunun hissi daha kötü. Perdeler simsiyahtır onların. Kömür soba tüterse, mesela baca dolar, boru dolar, tüter, duman eder, o zaman kirletir. Tabii 3-4 bin gidiyor yani. Kış. Şimdi kaç ay yanıyor o odun kömür soba?
6-7 aydan fazla yanıyor. Doğalgazda da o kadar ancak gider yani.
Bu aydan itibaren ağırlaşması beklenen kış koşullarında bizi zor günler bekliyor. 10 Kasım 2020 ile 10 Kasım 2021 arasında tam %300 elektriğin piyasa fiyatında artış var. Şu anda 1 Ekim tarifesinde bu yansımadı. Nasıl yansıyacağını bilmiyoruz.
Maaşım 2600 lira. Kömür mömür işte geçinip gidiyoruz. İki kişiyiz. Tabii gelen giden de oluyor. Çoluk, torunlar, morunlar geldikleri zaman bir aylık yiyorlar yani. <laughs> O da var.
2600 lira eşimde olsa bir haftada biter. Onu getirip bana veriyor, ben hesaplayarak ay başını getiriyorum yani. Zor tabii ki, kolay değil yani. Bunun faturası var, tüpü var, suyu var, her şeyi yani o 2600 liranın içinde. Zaten elektriğe de gelen zamı siz daha iyi bilirsiniz. Ben diyorum bazen oturuyoruz, bir kişiye de bu lamba yanıyor, 10 kişi de olsa bu lamba yanacak. Değişen bir şey yok.
Son 2 yılda odun ve kömürün fiyatı iki katından fazla artış gösterdi. Odunun tonu geçen yıl Ekim ayında 715 lira iken bu yıl 1000 liranın üzerine çıktı. Kömürün tonu geçen yıl Ekim ayında 1142 lira iken bu yıl 2159 liraya satıldı. 25 kiloluk torbalarda satılan ithal kömürün ton fiyatı ise 3000 liranın üzerine çıktı.
Mesela gidiyorsun, yarım kilo et alıyorsun, onu iki kıyma alıyorsun, ikiye bölüyorsun. Onu yapıyorsun, iki kere yapıyorsun, ikişer günde yiyoruz. 4 gün yapıyor onu. Yani onu günde bir yarım kilo kıyma yesen ay başını mümkün değil getiremezsin.
Hayat eskide mesela ben İmraniye'de oturdum. 13-14 kişi vardı. Bir kişi çalışıyordum. Onlara hepsine yetiyordum. Kiraydı evde o zaman. Ama şimdi iki kişi zor geçiniyoruz. Yani normalde eskisi gibi geçinemiyor. İnsanlarda geçim dar. İnsanlar çok. Sıkıntıda olanlar çok.
Dışarıda hiç yemek yemiyoruz. Kaç senedir ben dışarıda eşimle asla yemek yemedim. 2011'de emekli oldu. Dedim ki bari dışarıda bir yemek yiyelim. O zaman 700 liraya mı 800 liraya mı emekli olmuştu. O bile nasip olmadı. <laughs>
Ben <laughs> de isterim herkes ki benim arabaya gezeyim, istediği yere gideyim. İstediği saatte gideyim, oturum oturum, geç saatte geleyim. Ama imkan olmadı mı yapamıyorsun bunları.
Şu anda elektriğin birim fiyatı, kilowatt saat birim fiyatı mesken aboneleri için 91.73 kuruş. Bu fiyat 1 Ocak 2020 tarihinde 71 kuruş. Yani 100 kilowatt saat elektrik için 71 lira. 2019 Ocak'ta ise 50.89 liraydı 100 kilowatt saat için. Elektrik enerjisine gelecek herhangi bir zam ısınmada da Türkiye'nin özellikle güneyinde ve Ege sahillerinde biz ısınmanın büyük ölçüde kömür ya da doğalgaz yerine halen elektrikle yapıldığını biliyoruz. Biz öğrenci evlerinde, tek kişilik veya iki kişilik konutlarda, küçük mekanlarda ve esnafın elektrikle ısındığını biliyoruz. O bakımdan elektrikte yapılacak zam sadece ve sadece işte konutlarda ya da sanayideki ürün fiyatlarını değil, doğrudan doğruya bizim ısınma faturamızı da etkileyecek.
Biz üç çocuklu bir aileyiz. Kızımızı verdik. 1,5 sene oldu kızımızı verdi. Şu anda iki evladımız bir de hanım var. Emekliyiz. Emeklilik bir tane yani mutfağımıza dahi yetmiyor. Şu anda 2015 yılında emekli oldum. 2016'ya sarktı mecburen. Ne kadar maaş alıyorum şu anda? 1970 lira şu anda maaş alıyorum. Bu maaştan elektrik faturasını ödeyeyim, suyumu ödeyeyim, ne ödeyeyim?
Ben 6 senedir doğalgaz kullanıyorum. Ondan önce kömür yakıyordum evimde. 3 ton kömür yakıyordum. 3 ton belki çok fazla gelebilir. Sırf işte genel anlamda ısınalım çocuklarımız üşümesin diye. Ha, kârı var mı? Doğalgazın var. Kömürün zararı ne? Çünkü her sene badana boya yapmak zorundayım. Halılarımı yıkattırmak zorundayım. Doğalgazı şu şekilde kullanıyorum. İşte 3 odam var genel olaraktan. İşte çocuklarımın odasını yakıyorum. İşte oturma odamı yakıyorum. İşte ne bileyim mutfağımı kapatıyorum. Kendi odamı kapatıyorum. Oradan fedakarlık yapmaya çalışıyorum. Ama fark etmiyor. İşte doğalgazın işte fiyatları yükseldikçe her bir odadan işte birer tane kıstıkça fatura gene aynı bir fatura geliyor.
Doğalgaz da yüksek zamlardan nasibini aldı. Geçen yıl Ekim ayında 1.87 lira olan doğalgazın metreküpü bu yıl Ekim ayında 2.24 liraya çıktı.
Doğalgazla ısıtırsan az ısınıyor gibi bir algı var. Evi neyle ısıttığının önemi yok. Oturduğun binanın yalıtımı var mı yok mu, bununla ilgili bütün mesele. Biz özellikle siyasi iktidara, Enerji Bakanlığı'na bu kış koşullarında soğuktan donarak ölümler olmaması için, hani iki battaniyeye razıyız, ikinci hırkaya, süvetere, kazağa razıyız evin içinde. Yani bize böyle petek kapatın gibi, yani bizim söyleyebileceğimiz şeyleri söylemesinler. Biz özellikle Türkiye'de ya metrekare hesabı yapsınlar, ya gelir düzeyi hesabı yaparak ya da tüketime bakarak kademeli sübvansiyonun gelmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Özellikle doğalgazda.
Serbest çalışıyor. Bu zamlar da zaten bütün iş potansiyellerini öldürüyor. Zama yetişemiyoruz. Yani nasıl geçim sağlayacağız, ne yapacağız onu da anlamış değiliz yani açıkçası.
Boğazdan kısamıyorsun, kıyafetlerden kısamıyorsun. Yani çocuklara bazen hani çocuklarım aman hep idare et, idare et demekten ya bir anne olarak da ben psikoloji olarak ben evde strese giriyorum. Bu sefer ne oluyor? Çocuklara yansıtıyorsun, eşimize yansıtıyoruz. Yani evden çıkmayacağız. Yani evde durmamız gerekiyor yani. Sudan kesemiyorsun. Elektrikten hiç kesemiyorsun. Bunlar olmayınca olmazım. Doğalgaz desen yakmasak bu sefer hasta söker olacağız. Bu sefer çoluk çocuk hepten perişan olacağız.
Mecburen çalışıyoruz. Eşim hatta ev işleri falan alıyor. O şekilde takviye ediyor. Çocuklar işte pazar günleri araba yıkamaya gidiyorlar. Yani zor bir şartlar altında geçinip gidiyoruz. Yani ne iş bulabilirsek serbest çalışıyoruz zaten. Geçimimizi bu şekilde sağlıyoruz yani. Onu da sağlamak denirse yani.
Bugün kızım aradı. İşte anne ne yapıyorsunuz falan filan diye. Ne yapayım işte kardeşlerini falan sordu. İşte haçlık falan işte ne yapıyorsunuz? Dedim valla kızım dedim günlük dedim 10 milyon veriyoruz. Haftada 50 milyon, 50 milyon yapıyor. İki çocuk olunca bu sefer seneye vurduğun zaman 2400 bir çocuğun sadece harçlığı yani. İki çocuk olunca neredeyse maksimum 5000 liraya küsüren sadece çocukların sadece harçlıkları yani bunun işte ne bileyim montuydu, ayakkabı bunlar hariç, ekstraları hariç yani.
Meskenlerde kullanılan elektrik, yani bizim TEDAŞ'tan aldığımız ortalamalar genelde 150-160 kWh. Hani böyle ortak kullanımlar, apartmanların genel giderleri de dahil edildiğinde mesken aboneleri bazında 200 kWh civarında. Yani meskenlere gelen elektrik faturası bugün 180-190 lira civarında.
Geçen sene Ocak ayında yani ödediğim fatura yani 300, 300, 350 civarında. Bu sene daha Ocak ayına gelmeden Ekim ayında şu an bana 350 milyon, ay 300 milyon fatura geldi. Yani 12. aylara geldiği zaman ben bunu daha nasıl öne geçeceğim? Yatıracağım fatura bu sefer olacak 700-800 lira. Ya ben bununla nasıl geçineceğim? Neyden fedakarlık yapacağım? O zaman tamamen benim odaları kapatmam gerekiyor.
Elektrikli ısınma diğer ısınma yöntemlerine göre pahalıdır. Elektrikli ısınman için çok dar bir mekanın olacak. Tek kişi tek bir göz ısıtacaksın. Anlatabildim mi? Ya da esnaf olacaksın, kapın bacağın açık olacak. Oturdun kasanın önünü ısıtacaksın. Elektrikli ısınma ya da Antalya'da, Muğla'da bir yerde ikamet edeceksin.
Bol güneş alacaksın. Güneş enerjisini ısıya çevirebilme imkanın olacak. İmkan şeyin bu. Şartı bu. Öbür türlü Türkiye'nin özellikle orta kesimlerinden kuzeye doğru, batısından doğusuna doğru ister istemez ya kömür ya doğalgaz kullanmak durumundasın ısıtmak için.
İşte kömür alıyoruz, işte taksitle alabiliyoruz. Mesela 2 ton alıyorsam ayda bir bütçe ayırıyorum. İşte 100 lira, 200 lira 6 sene öncesinin zamanında. Ama şu an öyle bir imkanı olmuyor. Çünkü doğalgaz 400 de gelse 500 de gelse ben onu vermek zorundayım. Yani böyle bir kısıtlamamız yok yani. Tabii bu şekilde zamlar gelince bilmiyorum artık kömürüme tekrar geçeriz. <laughs> Onu da bilmiyorum artık. Hayırlısı. 1900 lira bir maaşla ya inanın markete gidiyorum. Hani neyden fedakarlık yapıyorsun? Yani aldığım 500 milyon. Şuraya geliyorum eşime diyorum biz ne aldık? 500 mü? Ortada hiçbir şey yok yani. Etin yok, öyle diyeyim kahvaltının yok. Hiçbir şeyin yok yani.
Sürekli şu merak ediliyor. Elektriğe ne kadar zam gelecek? Elektriğe ne kadar zam gelecek? Eğer kamusal bir anlayışla enerji politikalarının yönü çizilirse, enerji verimliliği politikalarına öncelik verilseydi biz bugün enerji fiyat artışlarını konuşmuyor olacak idik. Ancak bizi zor şartlar bekliyor.
Ya zor yani şu ülkede bu şekilde tek kişiyle zor yani. Millet ne bileyim çarpacak mı, hırsızlık mı yapacak, ne yapacak yani? Bu çoluk çocuğumuza bir şeyleri vermediğimiz zaman ya da isteklerinizi yani elimizden de geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz ama işte bir yerde ne yapıyoruz? Aman oğlum işte isteme, ay biraz idare et. Çocuklar da artık yani bir yerden sonra sıkılacaklar artık yani. Anne yeter artık yani biz idare idare bir hal olduk.
Özellikle Türkiye'de elektrik üretiminin ithal kaynaklara bağımlılığı halen devam ediyor ve oturduğumuz binaların %90'ının yalıtımları yapılmadığı için ısınmada, aydınlatmada ve diğer bütün elektrik sarfiyatında çok aşırı bir tüketim olduğu ortada. Ağırlaşacak kış koşullarını beklerken elektriğe herhangi bir şekilde zam yapılmamasını, ticarethanelerde, meskenlerde herhangi bir şekilde zam düşünülmemesini, bunun bütün hayatı olumsuz etkileyeceğinin altını bir kere daha çizmek istiyoruz.